Merhaba dostlar. Size ciklet akvaryumumu tanıtmak istiyorum. Şimdi bazı değişiklikler var. Yandan sumplu bir buçuk metrelik bir akvaryum bu. Daha önce diskus için imal edildi ama biz bunu çeşitli balıklar besleyerek kullandık. Sazan bile besledik yani daha önce bunun içerisinde. Şimdi e, çok sayıda balık var. Yaklaşık yüz on tane kadar cikletimiz var burada. Hepsi sıradan bildiğiniz Malawi türleri. Şimdi akvaryum yüz elli santim. Bunun e, yirmi santimi sampa ayrılmış şekilde. Biz bazı modifikasyonlar yaptık bunun içerisinde. Ee, dış filtre kullanıyorduk. Ee, iç filtre kullanıyorduk. Ayrıca samp motoruyla hava basıyorduk. Filtremizi de e, sünger, elyaf, işte seramiklerle desteklemiştik. Ama şöyle bir değişikliğe gittik ki bunun da verimini aldık. Birincisi, biz burada önce nerede olduğumuzu söyleyeyim. Ee, bir seradayız. Ee, çiçek süs bitkisi üretim serasındayız. Burada elimizde bazı <laughs> materyaller var. Sürekli kullandığımız cüruf. Mesela volkanik taş kullanıyoruz seralarımızda. Tabana seriyoruz. Ee, kömür yakıyoruz. Kok kömürü. Ee, ben onu da kullandım. Ayrıca bizim sulama sistemimizde e, kum filtrelerimiz var. Onun içerisinden çıkan kumlardan da kullandım. Şöyle bir kademe yaptık. Ben sistemi anlatayım size. Üçlü bir sampımız var. Ee, su buradan giriyor. Bunu da değiştirmek zorunda kaldık. Daha büyük delikti. Ee, ama balıklar buradan içeriye geçiyorlardı. O da risk yaratmasın diye. Burayı da değiştirdik. Önce ilk giren suyu, bizim kepçemizi ben burada bırakıyorum. O kaba materyalleri, pislikleri e, alıyor içerisine. Daha sonra ilk en üstte elyafımız, altında süngerimiz. Onun altında e, bizim Filtre, su filtresinde kullandığımız filtre kumu. Ha, bunu da bizim e, çok ince tüllerimiz var. Agril dediğimiz. Onun içerisine sardık. Kenarlarını iyice oturttuk. Onun altında e, volkanik taşımız yine tülün içerisinde. En altta, e, en altta değil, bir üstte e, kömürümüz var. Bizim kok kömürü. E, bunu da fındık ve e, ceviz, evet, fındık ve cevizi boyutlarını söylüyorum. Fındık boyutunda ve ceviz boyutundaki e, kömürleri kullandık, sardık. En altta da seramiklerimiz var. Diğer tarafa, sump motorunun olduğu tarafa, en alta yine cürufumuzu koyduk, volkanik taşımızı. Onun üzerinden süzülen suyu en son sump motoru e, akvaryumun içerisine buradan üflüyor. Şimdi e, sump motoru biliyorsunuz hava kabarcığı vermiyor. Biz buna böyle bir sistem yaptık. Şu hava hortumunu sump motorunun hortumuna bir delik açtık. Tam akvaryuma girişe yakın bir noktadan taktık ve suyun basıncıyla beraber bu hortumdan hava çekip akvaryumun içerisine üflüyor. Buradan oluşan akıntı ve oksijen yüzeyimizi iyice dalgalandırıyor. Dip pisliklerini buradan hareketlendiriyor. Balıklar da biliyorsunuz bu cikletler kumu çok hareketlendirdiği için dipte de pislikler pek kalmıyor. Sürekli hareket halinde. Buradan dönüyor. E buradan tekrar döngüye giriyor. Şimdi bütün pislik burada birikiyor. Kaba pislikler burada. Suyun içerisinden tekrar süzülüp ilk önce elyafımıza giriyor. Arada bir elyafı değiştiriyoruz. Yıkıyoruz. Ve tekrar buraya yerleştiriyoruz. Bu döngü dip temizliğini de yapıyor. Suyumuzu da berrak tutuyor. Yani yaklaşık on beş günlük bir su. Bu gördüğünüz su. Ve çok fazla yem kullanıyoruz. Ve hala suyumuz berrak. Akvaryumumuz bu. Balıklar büyüyünce tabii etrafa dağıtacağız biraz. Bu sayı fazla.
Bu ortadaki ağacımız turunç dalı. Önce suda iyice beklettik. İyice kurudu, suyu çekti. Ondan sonra buraya yerleştirdik. Suyun pH'ını ayarladığı da söyleniyor ama çok bir bilgim yok. Balıklarımız oydu kumu. Sürekli bir döngü halinde. Yani burada tek bir sump motoruyla hem hava basabiliyoruz, hem filtremizi yapabiliyoruz. Böyle, görüşmek üzere.